Arkadaşlar merhaba. Küre oyununda iki taş sıkıştırılabilir mi? Hangi durumda iki taş alınabilir? Üç taş, dört taş alınabilir? Bu durumları size anlatmaya çalışacağım. Öğrencilerimizden çok fazla soru geliyor. Bazı durumlarda iki taşı aynı anda almaya çalışıyorlar. Örneğin böyle bir durumda mor oyuncu hamlesini yapacak. İster ileri doğru, ister yandaysa, buradaysa yana doğru. Mor oyuncu hamlesini yaptığı zaman bakın ileriye doğru hareket etti ve ortada iki taş kalıyor. Böyle bir durumda bu iki taşı öğrenciler alamaz. Neden? Birden fazla taş sıkıştırılmış sayılmıyor. Yani sıkıştırabilmek için, onun taşını alabilmek için bir taş olması gerekir. Yani mesela şöyle olsaydı mor taş oynadığında bir taş olduğu için alabilir. Ama iki arada birden fazla taş varsa sıkıştıramıyorsunuz. Peki aynı anda iki taş alınabilir mi? Kurala uygunsa alınabilir. Neden olmasın? Bakın şöyle bir durumda mor taş ileri doğru hareket ettiğinde bakın hem sağ taraftan bir taş sıkıştırıyor hem de sol taraftan bir taş sıkıştırıyor. Dolayısıyla bu iki taşın arasında kalanları alabiliyoruz. Bir daha göstereyim. Yalnız oynadığımız taş sağdan, soldan, diğer yerlerden sıkıştırmış oluyor. Bakın şu taşı oynadım. Hem burada sıkıştırdım hem de burada sıkıştırdım. Bu iki taşı alabiliriz. Peki aynı anda üç taş alabilir miyiz? Kurala uygunsa alabiliriz. Neden olmasın? Bakın. Şimdi ileri doğru hareket ediyorum. Hem sağda hem solda hem de oynadığım taşla çaprazda birer taş sıkıştırıyorum. Bu üç taşı da alabilirim. Dört taş alabilir miyiz? Yine kurala uygunsa yine alabiliriz. Kurallarda engelleyen bir durum yoksa. Bakın şu anda böyle bir durumda mor taşımı ileri hareket ettirdiğimde hem sağda hem solda hem sol çapraz hem de sağ çaprazda birer taş sıkıştırıyorum oynadığım taşla. Dolayısıyla bu dört taşı da alabilirim. Böyle durumlarda birden fazla taş alabilirsiniz. Onun haricinde eğer birden fazla taş ilk gösterdiğim örnekte olduğu gibi iki taşın arasındaysa o zaman rakibin taşını alamıyoruz. Bu kural önemli. Öğrencilerimizden çok fazla soru geliyor. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize turnuvalarda başarılar diliyorum.